Turkish Car Update'e yeniden hoş geldiniz. Bugün yılın en heyecan verici modellerinden birine yakından bakıyoruz, iki bin yirmi beş Honda Civic Sport Sedan. Honda, her zaman olduğu gibi bu modelde de günlük kullanım pratikliğini sportif performans ve dikkat çekici bir tasarımla birleştirmeyi başarmış. iki bin yirmi beş versiyonu, önceki nesillerin ruhunu korurken daha keskin hatlara, gelişmiş sürüş dinamiklerine ve modern teknolojilere sahip. Bu sayede Civic Sport, kompakt sedan sınıfında yeniden standartları belirliyor. Dış tasarıma baktığımızda, iki bin yirmi beş Civic Sport Sedan baştan aşağı yenilenmiş bir duruş sergiliyor. Ön yüz daha geniş ve alçak bir görünüme kavuşmuş, bu da otomobile güçlü ve sportif bir karakter kazandırıyor. İnce yapılı L E D farlar, keskin ön tampon ve siyah detaylar araca agresif bir hava veriyor. Yan aynalar, ızgara ve jantlardaki siyah detaylar dinamik bir kontrast oluştururken, arka taraftaki küçük spoiler tasarımı tamamlıyor. Honda, bu modelde zarafet ile sportifliği mükemmel biçimde dengelemiş. Kaputun altında iki nokta sıfır litrelik, dört silindirli atmosferik benzinli motor bulunuyor. Bu motor yüz elli sekiz beygir güç ve yüz seksen sekiz newton metre tork üretiyor. Rakamlar mütevazı görünse de Honda'nın motor ve şanzıman ayarları sayesinde sürüş hissi oldukça canlı. Sürekli değişken oranlı C V T şanzıman iki bin yirmi beşte daha hızlı tepki verecek şekilde geliştirilmiş. Direksiyon tepkileri net, süspansiyon ise hem şehir içinde konforlu hem de virajlarda dengeli bir karakter sunuyor. Kısacası Civic Sport, günlük kullanım rahatlığını sportif sürüş keyfiyle birleştiriyor. Yakıt ekonomisi açısından da Honda geleneğini sürdürüyor. iki bin yirmi beş Civic Sport, performanstan ödün vermeden etkileyici bir yakıt tasarrufu sağlıyor. Şehir içi sürüşlerde pratik, uzun yolda ise sessiz ve konforlu bir yol arkadaşı olarak öne çıkıyor. İç mekana geçtiğimizde, Honda'nın sürücü odaklı tasarım anlayışını hemen fark ediyorsunuz. Kabin sade ama modern çizgilere sahip. Yüksek kaliteli malzemeler, yumuşak dokunuşlu yüzeyler ve mükemmel işçilik hissiyle premium bir atmosfer yaratıyor. Orta konsolda dokuz inçlik dokunmatik multimedya ekranı bulunuyor, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde akıllı cihazlarınızla tam uyum içinde. Dijital gösterge paneli ise keskin ve okunaklı, tüm sürüş verilerini anlık olarak yansıtıyor. Koltuklar uzun yol konforu düşünülerek tasarlanmış. Arka koltukta geniş diz mesafesi sunuluyor, iç mekan büyük cam alanlar sayesinde ferah hissettiriyor. Kapı cepleri, orta konsol ve bardaklıklar gibi pratik saklama alanları günlük kullanımı kolaylaştırıyor.
Bagaj hacmi de sınıfının en genişlerinden biri, aile gezileri veya uzun yolculuklar için fazlasıyla yeterli. Teknoloji tarafında da iki bin yirmi beş Civic Sport oldukça iddialı. Yeni nesil bilgi eğlence sistemi hızlı ve kullanıcı dostu. Kablosuz şarj ünitesi, sesli komut sistemi ve kaliteli hoparlörlerle donatılmış güçlü bir ses sistemi bulunuyor. Tüm bu özellikler sürüş deneyimini daha keyifli hale getiriyor. Güvenlik, Honda'nın en büyük önceliklerinden biri olmaya devam ediyor. iki bin yirmi beş Civic Sport'ta Honda Sensing sürücü destek paketi standart olarak geliyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleme freni ve yol terk uyarı sistemi gibi birçok gelişmiş güvenlik teknolojisi mevcut. Bu sistemler sürücüyü destekleyerek her yol koşulunda güvenli bir sürüş sağlıyor. Konfor konusunda da büyük gelişmeler yapılmış. Gövde yalıtımı artırılmış, süspansiyon sistemi ise titreşimleri daha iyi emiyor. Bu sayede hem sessiz hem de yumuşak bir sürüş sunuluyor. Özellikle uzun yolculuklarda bu fark açıkça hissediliyor. iki bin yirmi beş Civic Sport, Platinum White Pearl, Sonic Grey, Rally Red ve Crystal Black gibi göz alıcı renk seçenekleriyle sunuluyor. on sekiz inç alaşım jantlar, siyah kaplama detaylar ve krom egzoz çıkışı tasarımı tamamlıyor. Bu kombinasyon, hem zarif hem agresif bir görünüm kazandırıyor. Honda Civic yıllardır dayanıklılık, performans ve